Evet. Herkese hayırlı sabahlar, herkese hayırlı sabahlar diliyoruz. Neredeyiz Mustafa Bey?
Gito'nun tepesindeyiz.
Gito Yaylası'ndayız. Burası Kaçkar Dağları değil mi?
Ee, yok Kaçkar Dağı.
Ya Kaçkar Dağları diye yazdı.
Ama e, Kaçkar Dağları bence o ayrım verdi ama buramı bilmiyorum.
Kaçkar Dağları tepesi karşıda işte şimdi göstereceğiz. Hayır efendim burası Kaçkar Dağları. Var mısın iddiasına?
Niye?
Ya ben gelirken Kaçkar Dağları yazdı.
Yazdı mı bilmiyorum dikkat etmedim.
Ya gösterdim.
O zaman yürüyorlar demek ki atlarla. De şuralara kadar. Görüyorum ta aralarda bir şeyler
Kaçkar Dağları. Dur oralara daha geçmedi. Çok hızlı gidiyorsun.
Hmm.
Bak bakayım dönelim. Hadi dönelim.
Dönelim hemen.
Neredesin?
Ben buradayım.
Evet.
Ama güneş geliyor gözüme.
Yapacak bir şey yok.
Bu sefer böyle olsun.
Valla gelirken çok çok zorlandık. Dehşet zorlandık.
Aha da uçuruma gittim dermişim.
Dur. Çok çok zorlandık ama çok güzel bir...
evet.
Ta dur. Ya korkutma beni. Elde avuçta zaten bir adam var.
Evet.
Sonra kim getirecek beni buralara?
Yes.
Bakın şöyle bakın. İşte Gito Yaylası arkamızda. Ay ben bu şarkı çubuk sırmıkısını çok sevdim.
Hmm.
Şöyle. Bakın. Yayla orası. Hani otağımız, otağımızı göster.
Otak dün gece tam nerede?
Dur göster, dur göstereceğim.
Tam şu çadırın dibi. Çadırın gibi çadırın gibi şöyle tam hah, tam orası.
Evet. Heh.
Tam burası, burası, burası.
Aynen oraya. Şimdi
Hakikaten onlar kaçkarlara benziyor ya.
iddiasına girdik. Bana ne? Bana bir kahve ısmarlayacak. Yok mısır ısmarla bana.
Tamam.
Yani dehşet güzel.
Gönder şimdi de.
Oo çok güzel. Sen tut çünkü artık Hah.
Hop. Buradan döndürebilir.
Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Yok öyle yapmana gerek yok.
Yeah. Biraz şöyle çekelim. YouTuber arkadaşlarım diyor ya bizim şey.
Şey diyor YouTuber arkadaşlarım. Ensar.
Şöyle.
Ensar'ın kulağını çok çıkmattık bu arada.
Ensar evet evet. Evet, Evet YouTuber arkadaşlarım diyor.
Ki Ensar 6 yaşında Ali Bey ve Elif Hanım'ın oğlu.
Evet evet evet.
Çok tatlı.
Gerçekten
Sevgili YouTuber arkadaşlarım.
karşı dağlar benziyor yani.
Kaç kar? Kaç kar?
15, 15 kar.
Çok güzel oldu.
Yeah.
Başım döndü.
Bitti.